Kim ki bu saatte? Hayırdır şefim bu saatte?
Zekeriya, yöneticiliği sana devrettim ama çok önemli bir şey söylemeyi unuttum.
Neyi unuttun şefim?
Yöneticiliğin esası, bel kemiği, püf noktası.
Nedir o?
Apartmana ne ediyor belirsiz kişileri sokmayacaksın.
Sokmam şefim, sokar mıyım hiç?
Gözünü seveyim, gözüm üstünde.
Tamam şefim. Girmez misiniz şefim?
Yok girmeyeyim. Çalışmam gereken şeyler var. Hadi iyi geceler.
İyi geceler şefim. Yarın geçerken uğrar alırım dilekçeleri.
Tabii tabii.
Ya Kadifem çok dikkatli olmalıyız, çok.
Evet Zekeriya'm, şefim söylemiyor ama bu yenilgiyi hazmedemedi. İntikamı korkunç olabilir.
Allah Allah, gene ne istiyor acaba ya? Hasim! Ne yapıyorsun burada?
Hasip!
Abla.
Hasibim!
Ablam.
Ne işin var oğlum senin burada?
Koydan kız kaçırdım abla.
Ne? Kız mı kaçırdın? Ne kızı lan? Hani nerede kız?
Vallahi yarı yolda da kız benden kaçtı enişte ya.
Allah Allah.
Öpeyim enişte.
Şşş, çarparım, vallahi çarparım.
Hasibim sen niye böyle soluk solaz?
Kızın abileri peşimde. Çok stres altındayım ya. Bir su versen ölmüşlerin ayrına.
Vereyim, otur.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Münir? Bütün gece bir evliliktir tutturdun. Senin niyetin ne?
Sevgilim, annene şöyle hayırlı bir kısmet bulsak fena mı olur?
Fena olur.
Sevgilim bak, annen evlense, yalnızlığından kurtulsa, biz de eski yalnızlığımıza geri dönsek çok iyi olmaz mı ya?
Hmm. Çok iyi olmaz Münir. Çok iyi olmaz çünkü ben elin adamına bu saatten sonra baba demem. Bunu nasıl düşünürsün ya?
Sevgilim baba deme. Amca de, beyefendi de. Bilmem ne baba de.
Ya baba falan demem ben ya.
Deme, bir şey demene gerek yok yani.
Delireceğim ya, vallahi delireceğim ya. Lan oğlum, söyle bakayım bana. Sen neyine güvenip kız kaçırdın ha? Neyine güvenip kız kaçırdın?
Biz birbirimizi ağır sevdik enişte.
Lan oğlum ağır sevdin de hani kız nerede?
Şimdi tabii bazı konularda bir takım anlaşmazlıklar vardı.
Ya ben bunu vallahi döverim, vallahi döverim ya.
Yok yok Zekeriya'm, Zekeriya'm sakin ol, çocuğun üstüne gitme Zekeriya.
Ya Kadifem öyle diyorsun da kız kaçırdı yetmiyormuş gibi bir de silahlı külahlı adamların peşine takmış. Hadi hepsinden vazgeçtim, şefim görse ne yaparız? Yok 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 yok. Ben bunu en yakın karakola teslim edeceğim. Yürü düş peşime.
Yok o kadar uzun boylu değil, kardeşimi polise teslim etmem Zekeriya.
Of Kadifem ya of. Peki nerede kalacak bu?
Nerede kalacak? Bizde kalacak Zekeriya.
Tabii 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 burada kalabilirim, olur. Yalnız ben burayı daha büyük bekliyordum ya. Kaç oldu burası?
Oğlum hangi kızı kaçırdın sen çabuk söyle.
Celal emmilerin golü kaçırdım.
Hangi gül? Şu günde yirmi kilo çamaşır yıkama kapasitesi olan gül mü? Katana gibi olan hani.
He.
Katana.
He onu kaçırdım. Hatta enişte hatırlıyor musun? Hani bir kere koya geldiydiniz de yolun ortasında bir tane eşek vardı. Bu dotto gibi eşeği yolun kenarına koyduydu, hatırlıyor musun? <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum, senden hiç akıl fikri yok mu lan? Ha? Senden hiç akıl fikri yok mu? Ağır hasta oğlum o. Ezer seni, ezer.
Ya ezdi zaten. Yolda ay nasıl ezdi bak. Her tarafım şey oldu, morluk oldu. Ezdi vura vura, vurak dedi.
Ay.
Şu öbürsü kanele ver hele enişte. Allah Allah. Sanki bir şey dedim ha, öbür kanele gel dedim. Ayıp mı? Küfür ettik sanki ya. Al. Aa geldim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? İncisi döküldü televizyonun. Ne ne? Tamam ya al.